Hatay'ın Erzin ilçesinde sel felaketinde hayatını kaybeden market işletmecisi toprağa verildi. Başlamış mahallesinde defnedilen Osman Başaran'ın eşi Gülzübeyde Başaran'ın ise halen kayıp olduğu, arama çalışmalarının devam ettiği öğrenildi. Gülzübeyde Başaran için de eşinin yanı başında mezar kazıldı. Erzin ilçesinde Kaplıcalar olarak bilinen Ilıcalar'da eşi Gülzübeyde Başaran ile birlikte market çalıştıran Osman Başaran, şiddetli yağışın sele dönüşmesiyle evine geçmek isterken eşiyle birlikte akıntıya kapıldı. Osman Başaran'ın cenazesi dün sabah dere boyunda bulundu. Başaran'ın cenazesi yapılan otopsinin ardından Başlamış mahallesindeki kardeşi Ali Başaran'ın evinin önüne getirildi. Burada gözyaşlarına boğulan aile fertleri ve yakınları feryatlarıyla yürekleri dağladı. Kılınan cenaze namazının ardından Başaran'ın cenazesi mahalle mezarlığında gözyaşları arasında toprağa verildi.
Kıldırsın, burada birisi namaz kıldırabilir mi? Allah Celle Celaluhu bilir. İşte beş altı kardeşimiz bu sel sebebiyle vefat etti. Demek ki Allah bilir kimin neden gideceğini, ama selde, yangında gidenlere hadis-i şerifte müjde veriyor. Şehit hükmündedir diyor. İnşallah Osman kardeşimiz de şehit hükmündedir. Öyle dua edelim. Çez bırak, ipi çez üstüne bırak. Tamam. Bir dakika sen de çık bak. Tamam. Sen de çık. Bir dakika.
Osman Başaran'ın eşi Gülzübeyde Başaran'ın ise halen kayıp olduğu, arama çalışmalarının devam ettiği öğrenildi. İki çocuk sahibi olan Osman ve Gülzübeyde Başaran çiftinin mezarları da yan yana kazıldı. Kardeşi Osman Başaran'ın evinden dışarı çıktığı anda eşiyle birlikte sel sularına kapıldığını iddia eden kardeşi Ali Başaran, "Kardeşim her yaz burada market çalıştırır, kendisi emekli. Hem yayla yaylar hem de vaktini burada geçirirdi. Sel sularından kaçmak isterken evin dışına çıktığı anda hanımıyla birlikte sel sularına kapıldı. Kendisini bulduk, eşini hala bulamadık. Arama çalışmaları devam ediyor. İki de oğlu vardı" dedi.
Kardeşim her yaz buraya market çalıştırır, emekli. Hem yayla yaylar, hem vakitini geçirir. Ani bir suyun gelmesinden kaçmak ister. Su yükselmeden kaçayımdır. İndiğinde aşağı evden suyun tam içine düşer. Hanımıyla beraber giderler. Kendisini bulduk, eşini bulamadık henüz. Arama devam ediyor.
Kaç çocuğu vardı efendim?
İki tane oğlu var.